Evet, en sevdiğim ağaçlık burası. Geçerken manzara çok güzel görünüyor. Burayı da çekeceğim arkadaşlar. Burası Princess Anne.
Did you?
Salisbury'e gidiyoruz.
That's my nephew.
Alışveriş yaptığımız yer.
His name's Isaiah.
Böyle sıralı sıralı şu manzarayı sizinle görüntülemek istedim arkadaşlar.
I'm gonna tell him. He'll be so excited.
Görüyorsunuz manzara harika. Çok güzel görünüyor. Görüyorsunuz. Ağaçlar harika gözüküyor.
Do you have a new Snapchat?
Şöyle arabayla giderken e, bu manzarayı çekmek çok güzel.
I haven't seen you in a while.
Görüyorsunuz. Harika bir manzara var şu anda. Evet, harika gözüküyor.
School.
Evet, burada okulların olduğu bölgedeyiz şu anda. Uzaktan geçtik bir tanesini. Şöyle değişik manzaralar da alayım istiyorum ama e, yollar genelde yerleşim yerlerinin biraz dışında olduğu için mahallelerin içinden geçmiyorum şu anda.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Silly. Mommy. Mommy. What, baby?
Mami, mami.
Okay.
Evet, görüyorsunuz burada evler hep böyle e, tek tek ayrı ayrı böyle binalarda oturulmuyor burada. Hep küçük küçük evler. Ve hepsinin çok büyük bahçeleri var. Ben şöyle uzaktan çektiğim için çok fazla görünmüyor. Amerika'nın her yerinde evler aynı. Hiç değişmiyor arkadaşlar. Lokanta modelleri de aynı. Restoranların. Ee, genelde bina şekilleri aynı. Nereye giderseniz gidin Amerika'da her yer aynı gibi geliyor size. Hiç değişik bir yer gelmiyor. Sadece New York ya da çok büyük bir yerlere giderseniz büyük binalar görürsünüz. Şu an trafikteyiz. Kapatmam lazım.